Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. on üç on yedi Ocak haftasının verilerini inceleyeceğiz çoğunlukla. Daha güncel ve yüksek frekansta bazı veri setleri de var. Ancak sunumumuzun özü budur. Yani bir hafta geriden bakıyoruz sermaye hareketlerine. Her hafta olduğu gibi yabancıların sermaye hareketini inceleyerek başlayalım. Öncelikle iyi bir tablo olduğunu söyleyerek başlayayım. D I B S tarafında iki haftadır, yani on Ocak günü biten hafta ve on yedi Ocak günü biten haftalarda çok kuvvetli girişler var. E, yılbaşından bu yana baktığımızda devlet iç borçlanma senetlerine beş nokta bir milyar dolar para girmiş. Hani yıla iyi güçlü bir başlangıç yapıyor piyasa. Bu rakamın iki milyar dolara yakını kesin alım, geri kalanı işte ters repo, teminat ve ödünç gibi işlemlerden kaynaklanıyor. Yani çok kötü bir paylaşım değil. Ciddi bir ilgi olduğunu söyleyebilirim. E, faizlerin düşeceğine, enflasyonun da tabloyu bozmadan gerileyeceğine inanan bir yabancı yatırımcı olduğunu görüyoruz. Mehmet Şimşek'in bir toplantısı vardı Londra'da. Bununla beraber içinde bulunduğumuz haftada da kuvvetli bir D I B S girişi görebiliriz. Yani bunun devam etmesini bekliyorum. Öte yandan hisse senedi tarafında hala herhangi bir kıpırdanma yok. Hatta küçük çıkışlar görmeye devam ediyoruz. Yılbaşından bu yana bakarsak yüz milyon doların biraz altında bir çıkış var. Çok küçük rakamlar. Dolayısıyla çıkış da bizi çok korkutmuyor ama hala hisse senedi piyasasında anlamlı bir yabancı ilgisi yok. Kaldı ki iki bin yirmi dörtte de iki nokta yedi milyar dolar çıkış vardı yabancılar tarafından. Faizi tercih ediyorlar. Tahvil ve borçlanma araçlarını tercih ediyorlar. Oradan da ülkeye bir döviz girişi oluyor. Eurobond ve diğer Eurobond benzeri döviz cinsi borçlanma araçlarına baktığımızda bir miktar giriş görüyoruz son iki haftada. Ama çok kuvvetli değil. Yani T L cinsi Türkiye'nin borçlanma aracını almayı tercih ediyor yabancı yatırımcılar. Son iki haftadır giriş Eurobond tarafında bankaların ihraç ettiği Eurobondlardan kaynaklanıyor. Burada da zaten ihraç vardı. Yani ihraç kaynaklı bir giriş görüyoruz. Hazinenin Eurobondlarında ikincil piyasada hareket genelde ufak miktarlarda çıkış yönünde oldu. Orada pek bir ilgi olmadığını söyleyebilirim. Küçük bir piyasa ama Ö S T tarafında da bir miktar giriş olduğunu altını çizelim. Önceki hafta çok kuvvetli bir giriş vardı. İhraç kaynaklı bir girişti. seksen milyon dolar civarındaydı. Hani bu piyasa için anlamlı bir rakam. Belki hisse senedi piyasası için çok küçük rakamlar ama Ö S T tarafı için tarihin en yüksek girişiydi. Son on yedi Ocak verisinde çok ufak bir giriş var. Hani yön doğru ama bir önceki ihraç kaynaklı girişin ardından kuvvetli bir eğilim olduğuna dair bir işaret yok. Ama ben yeni yılda Ö S T tarafında yabancı ilgisinin bir miktar olacağını düşünüyorum. Hani D I B S alan yabancı biraz daha risk alıp getirisini biraz daha artırıp Ö S T'de alabilir. Kaldı ki makro ihtiyati kredi büyüme, e, kısıtları sebebiyle büyük şirketlerin bir kısmı zannedersem iki bin yirmi beş yılında Ö S T piyasasına yönelmek durumunda kalacak. Benzer bir periyotta yerleşik yatırımcıların, içerideki oyuncuların hareketlerine bakalım. Bu hafta sunuma yeni görseller ekledim. Kartlı harcama tarafını da biraz anlatmak istiyorum. Toplam tutar ve işlem adedinde yıllık yüzde değişim ne kadar olmuş? Bunun tablolarını koyuyorum ve sektörel olarak, e, ayrıştırma yapılabilir. Paranın nereye gittiğini incelediğimiz bir çalışmada bu tarafa dair bir şeyler söylemek gerekli. Toplam tutar olarak baktığımızda e, yıldan yıla kartlı harcama tutarı en çok artan sektörlerin başında kuyumcular, bireysel emeklilik, araba kiralama, konaklama ve dışarıda yemek yani lokanta sektörleri geliyor. Bu taraflarda yüzde altmış yedi ile yüzde yüz yirmi arasında değişen yıllık tutar artışları söz konusu. Bu söz konusu oranlar toplam kartlı harcamalardaki yüzde elli dokuzluk artışın üstünde. Ocak ayı TÜFE tahminim yüzde kırk bir virgül üç. Bu miktarın da üzerinde. Hadi olsa olsa kırk iki olur. Net bir şekilde TÜFE'nin üzerinde artış kaydediyorlar. Dolayısıyla bu taraflarda, e, harcamanın kuvvetli olduğunu, en azından artışın Ocak ayında kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan tutar olarak, e, negatif ayrışan sektörlerin başında elektrikli ve elektronik eşya tarafı geliyor. Burada aslında işlem başına tutar kuvvetli artıyor ama işlem adedi azalıyor ve toplam tutar sadece yıldan yıla yüzde bir artabilmiş. Hava yolları, sigorta, mobilya, telekomünikasyon sektörlerinde kartlı harcama tutarları TÜFE'nin altında. Bunu akılda tutmakta fayda var. Borsada tercih yaparken de fayda var. Doğrudan bir ilişki var mı? Biraz daha çok incelemem ve araştırma yapmam lazım ama bir aklımızda bulunsun. Demin söylediğim verilere işlem adedindeki yıllık değişim olarak baktığımızda yine sigorta ve elektronik eşya, telekomünikasyon sektörlerinin negatif ayrıştığını görüyoruz. Bar ve eğlence mekanları, oto satış, servis hizmetleri ve yedek parça, konaklama, gıda ve market tarafında, e, yıllık artışın işlem adedinde arttığını görüyoruz. İşlem adedi tam anlamında bir reel endeks değil. Dolayısıyla hani bunu biraz iskontoyla okumak ve belki tutara daha çok odaklanmak lazım sektörlerin durumunu anlamak için. Doğrudan borsadaki halka açık şirketlerle bir ilişkisi var mı? Onu zamanla biraz daha çok araştıracağım ama aklımızda bir dursun diyorum. Konut tarafına para gidiyor mu gitmiyor mu sorusunun yanıtı gidiyor. Zaten bir süredir konut satışlarının TÜİK verisinde arttığını görüyorduk. Aralık verisi geldi, son Para Nereye Gidiyor sunumundan bu yana. Veri iki yüz on üç bin adet satışa işaret ediyor Aralık ayında. Çok kuvvetli. Tarihin en yüksek ikinci Aralık ayı zannedersem. Google Trends verileri de ilave kuvvetlenen bir trende işaret ediyordu zaten. Ocak ayında da yine güçlü bir rakam göreceğimizi düşünüyorum. Belki aralığa yakın, hafif daha altında ya da hafif daha üstünde bir rakam olabilir. Faiz indirimlerinin de devreye girmesiyle E, konut satışları, e, güçlü seyrediyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarafta sadece Aralık, e, resmi Aralık de-, verisi değil, güncel eğilimde kuvvetli olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi yavaş yavaş finansal piyasalara dönelim. E, döviz mevduat tarafına bakalım. D T H hesaplarındaki, e, haftalık değişime. Altın ve parite etkilerinden düzeltip akıma ulaşıyoruz. Böyle baktığımızda tüzel kişilerin hesaplarında bir artış görüyoruz döviz hesaplarında. Ancak tüzel kişilerdeki artış tasarruf eğiliminden çok işte borçlanma akımları ya da, e, operasyonel gerekçeleri de içeriyor olabilir. İhracat gelirini de içeriyor olabilir. Dolayısıyla asıl gerçek kişilere odaklanmalıyız. O tarafta toplam D T H'ın azalmaya devam ettiğini görüyoruz. Döviz biriktirmiyor, e, gerçek kişiler. İki haftadır durum bu. Ondan önceki haftalarda da artışlar çok ufaktı. Gerileme eğilimi daha kuvvetliydi. Yani dolayısıyla net bir şekilde dolarizasyon sinyali hala yok diyebiliriz D T H verisinde. Veriyi altın ve yabancı para olarak ayırdığımızda yabancı para tarafında yükseliş olduğunu tüzel kişiler eliyle, gerçek kişilerin de daha çok altın sattığını görüyoruz. Dolarizasyon mu var, liralaşma mı var sorusuna yanıt verirken T L tarafı da iyice incelemeliyiz. Ben burada en anlamlı göstergelerden birini kur korumalı mevduat hariç T L vadeli mevduat hesaplarındaki haftalık değişim olduğunu düşünüyorum. Bu tarafta son veride çok ufak bir artış var. Ama bu belki de faiz geliri kaynaklı da olabilir. Dolayısıyla akım muhtemelen zayıf. Belki akım çıkış yönlü, belki sıfıra yakın. Tam ölçemiyoruz. Ancak hani önceki, e, haftalardaki genel eğilime göre bir miktar zayıfladığını söyleyebiliriz. Tek bir veri olduğu için çok endişelenmiyorum. Dolarizasyona dair de kuvvetli bir, e, sinyal yoktu D T H tarafında. Dolayısıyla bu veriden ben çok, e, olumsuz bir şey okumuyorum. İstikrarlı olarak vadeli mevduat girişleri zayıflarsa o zaman görüşümüzü değiştirebiliriz. Ama şimdilik bu tablo endişelenecek seviyede değil. Hatta aksine bankacılık sistemindeki mevduat paylarına baktığımızda Türk lirasının payının artmaya devam ettiğini görüyoruz. yüzde elli dokuz virgül üçtü bu oran, yüzde elli dokuz virgül sekize yarım puan bir haftada yükselmiş. Çok net yukarı yönlü bir eğilim var. Ben bu oranın Ocak sonuna kadar altmışın üstünü görebileceğini düşünüyorum. Belki hatta yüzde altmış bir civarına gelecek. Diğer yandan dövizin payı da yüzde otuz dört virgül yediye geriledi otuz dört virgül dokuzdan. K K M tarafındaki gerileme biraz daha net. beş virgül sekizden beş virgül beşe sıfır virgül üç yüzde puan gerilemiş. Buradaki eğilimler tam istediğimiz gibi liranın payı artmaya devam ediyor. Daha uzun vadeli baktığımızda da aslında iki bin on altı öncesi oranları yakaladığımızı görüyoruz. Ve ben ay sonunda Fitch'in kredi not görünüm değerlendirmesinde belki görünümü pozitife çekebileceğini düşünüyorum bu veriyi de düşünerek.
Yani bu veriye son dönemde önemli bir vurgu vardı. Liranın, yerli paranın sistemdeki payı artınca bunu olumlu bir sinyal olarak değerlendiririz diyordu kredi derecelendirme kuruluşları. Dolayısıyla Fitch'in görünümü durağından tekrar pozitife çekme ihtimali artıyor diye düşünüyorum. Dolarizasyon var mı sorusuna yanıt vermenin bir yolu da Eurobond tarafını incelemek. Hani belki çok fazla şey alınmıyor. Döviz mevduata pek bir yönelim yok ama Eurobond'da çok güçlü bir yönelim varsa tablo biraz karışıyor olabilir. Ancak çok olumsuz bir veri görmüyorum yani. Eurobond ilgisi önceki üç haftaya göre biraz kuvvetlenmiş olmakla beraber rakam hala sınırlı. Böyle kuvvetli bir şekilde Eurobond alan, dolarize olan bir yatırımcı profili gözükmüyor. Çekirdek yatırımcı grupları arasında kim almış bu Eurobond'u diye sorduğumuzda başta yatırım fonlarını görüyoruz. Genelde olduğu gibi. Ama hane halkı ve şirketler de bir miktar alım yapmış. Emeklilik fonları da biraz e, ufak bir miktarda alım yapmış. Ama çok e, dolarizasyon göstergesi değil, olumsuz veriler değil yani. Yabancılardaki seyre paralel olarak yerleşiklerin de çok kuvvetli bir D I B S alımı olduğunu görüyoruz. iki milyar doların üzerinde seksen milyar lira ile tüm zamanların en güçlü rakamı diyebiliriz. Burada demin dediğim gibi yani Türkiye'de faizin hem sadece kısa vadeli olarak değil, orta vadede enflasyonla beraber düşebileceğine inancın kuvvetlendiğini anlıyorum. Bunun da liralaşma açısından olumlu bir tablo olduğunu düşünüyorum. Yabancının borçlanma araçlarındaki payının da biraz dengelenmesi açısından olumlu. En büyük alımı tabii ki yatırım fonları yapıyor ama hane halkı da ufak bir rakamda olsa cebine döviz atmış doğrudan. Yatırım fonları aracılığıyla da alıyorlar. Ama doğrudan da almışlar. Emeklilik fonları ve sigorta şirketlerinde de yön yukarı. Yani onlar da D I B S almış. Özel sektör tahvilinde de yerleşiklerin makul, sağlıklı bir alım olduğunu görüyoruz. Bir önceki haftaya benzer düzeyde. Yani hem D I B S hem Ö S T tarafında yerleşiklerin ilgisi var. Son dönemde biraz kuvvetlendi. Son alımlarında daha çok yine yatırım fonları kaynaklı olduğunu ama hane halkının doğrudan Ö S T alımının da küçümsenemez miktarda olduğunu söyleyebiliriz. Bugün burada değineceğim son varlık sınıfı menkul kıymet yatırım fonları. Bu tarafta tematik tercihlere ve tahmini para girişlerine değiniyorum. Çok net bir şekilde para piyasası fonları tarafında çok kuvvetli bir alım olduğunu söyleyebilirim. Hani yüz otuz iki milyar lira benim hesapladığım rakam ama hani bunu daha çok büyük olduğunu söyleyen bir sinyal olarak ele almak daha doğru. Belki ufak hatalar olabilir. Sonuçta ölçüm kesin ve çok aşırı bilimsel bir düzlemde yapamıyoruz. Elimizde o kadar veri yok. Borçlanma araçları fonlarına da oldukça kuvvetli bir giriş var. Hani bu iki tarafta da bizim D I B S tarafında gördüğümüz verileri doğrulayan, liralaşmayı destekleyen sinyalleri net bir şekilde görüyoruz. Yıl genelinde işte iki yüz elli baz puanlık adımlarla faiz indirimi devam etse bile reel faiz düzeyinin para piyasası fonlarını cazip kılmaya devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle yılın ikinci çeyreğinde, üçüncü çeyreğinde reel faiz oranları bence iyi düzeyde olacak. Merkez Bankası'nın her aya bir toplantı koymamış olması Burada para piyasası fonlarının potansiyel getirisini destekliyor. Borçlanma araçları fonlarında da ilginin hem uzun hem kısa vadeli fonlarda benzer düzeylerde olduğunu altını çizeyim. Biraz daha küçük fon gruplarına baktığımızda kira sertifikası fonlarında, arbitraj fonlarında, özel sektör borçlanma araçları fonlarında, banka endeks hisse senedi fonlarında ve çoklu varlık fonlarında anlamlı girişler görüyoruz. Bunların hepsi bulunduğumuz dönem için, e, makul temalar gibi gözüküyor. Anlamlı satış olduğunu tahmin ettiğimiz, hesapladığımız temaların başında uzun süredir altın fonları var. E, bu tarafta çok, e, üst üste en az iki aydır fazla bir ilgi yok. Çıkışlar, e, belirgin. Altınla beraber gümüş fonlarında da çıkış görüyoruz. Daha küçük bir toplam büyüklüğü olan fonlar bunlar. Bunların dışında Eurobond fonlarından, yabancı hisse senedi fonlarından, teknoloji fonlarından çıkış görüyoruz. Dengeli değişken, blockchain teknolojileri, BIST yüz dışı gibi temalarda da çıkış yaşanmış. Tabii bunlar dediğim gibi on yedi Ocak günü biten haftanın verileri. Bulunduğumuz haftada belki Amerikan hisse senedi, yabancı hisse senedi, blockchain gibi temalar biraz kuvvetlenmiş olabilir. Ama altındaki eğilimin, gümüşteki eğilimin çok değişeceğini sanmam. Sunumun son bölümünde de Merkez Bankası rezervlerini inceleyeceğim. Son verimiz yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş tarihli günlük ve güncel veriler, e, söz konusu olan. İşin özeti rezervlerde Ocak ayında oldukça kuvvetli bir yükseliş var. Merkez Bankası analitik bilançosunda dış varlıkların brüt miktarı kabaca brüt rezerve denk geliyor. Ve burada son dönemde kuvvetli bir yükseliş eğilimi olduğunu görüyoruz. Ocak ayında brüt rezervler on virgül dört milyar dolar artmış. iki bin yirmi dört Mayıs ayından bu yana en kuvvetli rakam. Üstelik altın tarafındaki fiyat hareketini dışlayarak bu artışa baktığımızda yani rakam çok da küçülmüyor. sekiz nokta dört milyar dolara iniyor. E, bu da kuvvetli bir veri. E, yine iki bin yirmi dört Mayıs'ından bu yana en güçlü rezerv artışı. Cari denge koşullarının çok olumlu olmayabileceği bir dönemde yani bu kadar kuvvetli rezerv artışı istikrarlı ve güçlü finansman girişine işaret ediyor. Ocak ayı turizm gelirlerinin baskılandığı, düştüğü bir dönem. Aynı zamanda enerji ithalatı kış aylarında yüksek seyrettiği için cari açığı mevsimsel olarak yükseltiyor. Bunlar dışında mevsimsel olmayan işte Avrupa pazarındaki talebin zayıflığı, nispeten zayıf olması, değerli Türk lirasının dış ticaret dengesini bir miktar bozma ihtimali olduğu bir dönemde rezervlerin bu kadar kuvvetli artması içeride çok güçlü bir, e, döviz talebi olmadığını doğruluyor ve dışarıdan da, e, döviz girişi olduğunu, sermaye girişi olduğunu teyit ediyor. Dolayısıyla bu yüzden diyorum D I B S tarafındaki yabancı portföy girişi muhtemelen bulunduğumuz haftada da devam ediyor diye. Brüt rezerve değil net rezerve baktığımızda tablo fazla değişmiyor. Rakamlar biraz daha küçük ama yine altın fiyat artışı hariç altı milyar dolarlık kuvvetli bir rezerv artışı görüyoruz. Swap hariç net rezerve baktığımızda tabii toparlanma çok daha belirgin ve kuvvetli. Ama son veride de on üç milyar dolar altın fiyat artışı hariç rezerv artışı görüyoruz. Altın fiyat artışını da oyunun içinde görürsek rakam on beş milyar dolar oluyor. Kuvvetli bir toparlanma devam ediyor. Rezervlerde faiz indirim döngüsünün olumsuz bir etkisini görmüyoruz. Bu da programın nispeten güven verdiğine, Türk lirası reel faiz seviyesinin hala cazip olduğuna bir işaret. Bu haftanın sunumu bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.